Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelü aleyhimul melâike. Tetenezzelü aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya ve fil âhireh. Ve lekum fîhâ mâ teştehî أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Mahbesül Cin, Atlas Otel, Diyanet.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Evet, hocam siz oturun, ben ayakta oturayım. Şöyle. He? Tamam hocam, ayakta oturun. Tamam, ortada. Tamam Yunus hocam. Bak biraz bu oradan şey, şey yapacağım. Şöyle klima güzel. Şey olsun mu? Öyle mi? Tamam. Efendim e, Yunus Balcıoğlu hocama e, Allah razı olsun. E, Allah Teala hayırlı ömürler nasip buyursun. Bize de istifade etmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın bülbüllerinden, yani hem Diyanetimizin hem de Türkiye'mizin e, çok kıymetli hafızlarından, değerli seslerinden, karilerinden Allah razı olsun. Ben gıyaben tanıyordum hocamı. Uzun süre çeşitli radyolarda özellikle Kur'an-ı Azimüşşan'dan aşırı şerifler takdim eden radyolardan kıymetli hocamın sesine muttaliydim. Bir iki yıl önce e, bir televizyon iftar programı yaparken kıymetli hocamı davet etmiştik. Orada tanışmıştık ama şimdi hacı arkadaş olduk. Allah razı olsun. Allah Teala sağlık afiyet versin. Evet, e, Aşır Durgun hocamın sohbetinin hemen öncesinde Yunus hocamın da e, Aşr-ı Şerif'inin oluşturduğu atmosferle e, kıymetli, siz kıymetli hacılarımıza bir program icra edeceğiz. Ben bir şiir takdim edip kıymetli hocama e, bırakacağım. Onun sohbetini dinleyeceğiz. E, öncelikle Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklar adedince Resul-i Ekrem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilen, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selam adedince salatü selam olsun. Onun keremli ehli beytine, güzide ashabına ve salih kullara selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzelliklerini nasip buyursun. Hani böyle çok ciddi hastalanırız ya da birikir hastalıklarımızla geliriz elli yaşına, altmış yaşına. Doktor der ki bu şimdiki bir olay değil. Ta gençliğinizden itibaren işte efendim çalıştığınız iş e, ve şartlar ciğerlerinizi etkilemiş, böbreğinizi etkilemiş, efendim kalbinizi etkilemişler. Ondan sonra da hani Allah'ın bir ihsanıdır. Bakarsınız ki Allah Teala şifa lütfetti ve tedavi çok iyi geldi.
Ee, iyileştiniz ama ayrılırken doktor bazı tavsiyelerde bulunur. Der ki bak bundan sonraki hayatında şuna dikkat et, şuna dikkat et, şuna dikkat et diye. Şimdi Allah Teala bizim bütün hastalıklarımızı, manevi hastalıklarımızı giderdi. Ve bu hastaneden Allah Teala'nın bu Mekke Mükerreme isimli e, şifa, Allah'ın Şafi isminin tecelli ettiği bu topraklardan inşallah hastalıklarımıza şifa bulmuş bir şekilde gideceğiz. Ama doktorumuzun bazı tavsiyeleri olacaktır. Mutlaka o kıymetli hocama ben onu e, bırakacağım. Ben sadece size sevgili Peygamber Efendimizin dünyayı teşrif buyurduğu bu topraklarda çocukluğunu yaşadığı, babasız olduğunu anladığı, annesini kaybettiği ve dedesinin, amcasının himayesinde büyüdüğü, Hatice Kübra annemizle tanıştığı, evlendiği ve evlatlarının dünyaya gelmesiyle sevindiği, baba olduğu, ardından da peygamber olduğu topraklardayız. Bu topraklar sevgili Peygamber Efendimiz'i tanır. Onu iki şekliyle yad ettiler. Kimi öfkeyle, hakaretle yad etti, kimi büyük bir sevgiyle yad etti. Biz de o büyük sevgiyle, iftiharla yad eden sahabi efendilerimizi örnek alarak Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i şerefli ismini bir şiirle yad ediyoruz. Efendimiz bizi duyar duymaz o Allah'ın keremidir. Ama hepimizin iman ettiği bir hakikattir. Bugüne kadar olduğu gibi bugün de şu anda da Allah Teala bizi duyuyor ve bizi görüyor. Biz de Allah Teala'nın bize rahmet olarak gönderdiği Resul-i Ekrem Efendimiz'i anıyoruz. Allah Teala merhamet buyursun. Evet, bu toprakların Mekke Mükerreme'nin diğer kutsal kitaplarda bir başka ismi vardır. O da Faran. Faran denir. Biz de Nur Dağı'nı kastederek Faran Dağları dedik ve Faran Dağları'nı açan sevgili diyerek Efendimiz'e seslenmiştik. Selam sana Nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andeli Zişan, Selam sana Muhammed'i, Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahimce selam sana, Rahimce selam sana, Gafurca selam. Selam sana ey yetimler padişahı. Selam sana Ahmedi nefesli yar, Eyyubca selam. Selam sana ya Nebiyallah. Selam sana ya Habiballah. Selam sana ya Resulallah. Ya Resulallah, sen sevmek için can dudakta istenen sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeğisin. Cemre gibi düştün kainatın kışına, bahar senin elinde doğdu, senin elinle indi toprağa. Öyle bir sevildin ki candan aziz bilerek uğruna can verildi. Ama bu ölüm değildi. Adını bir kez anan, bir kez gönülden anan, rahmetin nur gözlerinde dirildi. Şimdi biz de seni anıyoruz. Mevlamızın yeminleriyle anıyoruz seni. Ey Faran dağlarında açan sevgili, fecre, on geceye, her şeyin çiftine ve tekine, akşamın alacakaranlığına, kararıp bürüdüğü zaman geceye, açılıp aydınlattığı zaman gündüze andolsun ki, sen olunca sitem yok, serzeniş yok, eyvah yok. Alemlere ambersin, ondan başka ilah yok. Sen en son peygambersin. Beni ilk öksüz oluşun vurdu. Yetim kalışın yaraladı önce. Elden ele dolaşmıştın, herkesin göz bebeğiydin. Ama mahzun, ama kederli. Bir yanın arşa kadar azamet, bir yanın ürkek. Mekke akşamları ve hüznün, kederin Allah, senin dostun Allah'tır, sana en yakın Allah.
Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud Dağı'nı seyrettik Okçular Tepesi'nden bir sabah. Bir Medine sabahında Uhud'u seyrettik. Seni göremedik. Ebu Ubeyde bin Cerrah sanki oradaydı. Sanki mübarek yüzüne batan miğfer halkalarını dişleriyle sökmek için nefes nefeseydi. Kalbi yerinden fırlayacakmış gibiydi. Seni öyle seviyordu ki tenine bir dikenin batması bile ok. Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud'u gördük bir sabah. Malik bin Sinan olamadık. Mübarek kanının kanına karıştı. Malik bin Sinan sanki oradaydı. Ve inemedik Okçular Tepesi'nden. Sanki sen inin demeden inersek Uhud tekrar cehenneme dönerdi. Ey Faran dağlarında açan sevgilim, güneşe ve